Uyuyor taklidi yapardım, ablamları dinlerdim.
Allah'tan oyuncu olmuşsun, yoksa dolandırıcı falan olacaktın herhalde.
Yok yani bir şey moralim bozuldu, ağlıyordum. Sonra koridordan geçerken şöyle bir aynaya, aynadan geçiyorsun işte. Şöyle bir baktım. <laughs> Nasıl gözüküyor? Yani arabam olmamasına rağmen sokağa adım attığımda şey diyordum. Bugün işte boş park yeri bulursam günüm çok güzel geçecek.
Ah.
Bu sayılıyor mu? İlginç oldu mu?
Sayılıyor. Tabii canım. Daha ne olsun?
Tamam, bu var ama nazar...
Deli gibi bir şeysin.
Başıma kötü ne geliyorsa diyorum ki nazardandır.
Var mı nazar boncuğu?
Yok. Nazar boncuğuna da inanmam. Benim her zaman taktığım bir şeyler var, şans getirdiğini düşündüğüm.
Ha, gösterme de nazar değmesin.
Evet. Hepsini de yerim bu arada.
Ama işte farkımız sende görünmüyor.
Yemem.
Bende.
Ama görünüyor ya.
Ben de mi?
Bakma.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Artık sakinleştim.
Sakinleştim.
Ama o gençlik ateşiyle belki ha?
Ben şimdi yaşlandım mı?
Öz saygıdan dedi.
Çok saygılı. Ben çok saygısız oldum.
Ne desin?
Küfür değil. Ben küfür etmiyorum.
Aynen.
<laughs> Ee,
<laughs> Ee, bu kafa karışıklığının sebebi nedir?
kafa karışıklığı değil. <clears throat> Ama birçok tutarsız açıklamam var. Kendimi beğeniyorum. Yani kendimle barışığım. Onu demeye çalışmışımdır umarım.
Umarım.
Yere yatak attık falan böyle. Kızı gece bir anda uykusunda sarsıp sen kimsin lan falan, kalk buradan falan diye böyle tartakladım.
Aa,
Kız o gün bugündür benimle aynı odada kalmaz.
niye kalsın Sıla'cığım? Aa.
Aa, hiç izlemedim biliyor musun ya? Ya izledim ama...
Aa. Aa.
İzledim!
Aa.
Ama o kadar yakından izlemedim.
Şey var, böyle bir açıklaman var. Aldatmanın hiçbir bahanesi olmaz diye sanki.
Bak.
Çok böyle kimse, şeytanın aklına gelmez.
Ne kadar yaratıcı bir kız.
Evet, inanılmaz.
Bunu kapatayım bu sefer.
Gittikçe tuhaflaşıyor. Ben de yapmışımdır herhalde.
O zaman şimdi şunu yapıyorum. <laughs> Değiştirdim.
Bütün kombinasyonları deneyeceğim mi acaba? Müzikal istiyor musun peki?
İsterdim.
Bu performanstan <laughs> önce.
Hayır.